Arkadaşlar merhaba. Genel Muhasebe iki e, dersimizin video çekimine hoş geldiniz. E, bugünkü dersimizde e, altıncı haftada e, altıncı haftanın birinci saatini e, işleyeceğiz. E, şimdi elimizde yedi tane örneğimiz var. Bu örnekleri e, tahtaya yazdım ve bu örnekler üzerinden e, dersimizi e, işlemeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar videonun başlangıcında da e, soruları e, göstermeye çalıştım. Aynı zamanda e, örneklerimiz e, tahtaya da yazılmış durumda. Ve aynı şekilde bu örnekleri de ben size e, sözel olarak da aktarmaya çalışacağım. Ondan önce e, bildiğiniz gibi beşinci haftanın sonunda e, hisse, e, menkul kıymetler grubuna gelmiştik dersimizde. Menkul kıymetler e, grubunda e, temel olarak iki e, finansal araç üzerinde duracağız. Bunlar hisse senetleri birincisi, ikincisi de tahvil ve bono niteliğindeki e, borçlanma senetleri olacak. Şimdi hesap planımıza baktığımız zaman e, menkul kıymetler dönem varlıklar içerisinde yer alan bir e, grup adı. Dolayısıyla biz burada hisse senedi, tahvil ve bono derken e, kısa vadeli, yani işletmenin alım satım amacıyla elde tutmuş olduğu, elde bulundurmuş olduğu hisse senetleri, tahvil ve bonoları kastetmiş oluyoruz. Diğer hisse senetleri, bono ve tahviller, yani alım satım amacı dışında elde bulundurulan hisse senedi, tahvil ve bonolar duran varlıklar içerisinde mali duran varlıklar yirmi dört nolu grup içerisinde uygun hesaplarda izlenir. Bunu da bir dipnot olarak aktarmış olalım. Dolayısıyla burada işleyeceğimiz hisse senedi, bono ve tahvillerin kaydına yönelik yaklaşımlar duran dönem varlık niteliğinde, yani menkul kıymet grubunda yer alması gereken e, finansal varlıklara ilişkindir. Evet, geçen hafta da bahsettiğimiz gibi hisse senetleri arkadaşlar ortaklık senetleridir. Bir işletme bir başka işletmenin hisse senedini satın alırsa o işletmenin payı ölçüsünde e, ortağı olmuş oluyor. Ve biz bu e, hisse senedi alım satım amaçlı olarak alıyor isek bunu menkul kıymetler grubu içerisinde hisse senetleri hesabında izlemek üzere muhasebeye konu yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar örneklerimize geçelim. Birinci örneğimizde arkadaşlar işletme banka aracılığıyla alım satım amaçlı olarak on beş liradan bin adet hisse senedi satın almıştır deniyor. Buraya yanlışlıkla iki bin yazmışız. Evet, işletme banka aracılığıyla alım satım amaçlı olarak on beş T L adet bedel üzerinden bir adet hisse senedi satın almıştır. Çözümümüze geliyoruz. Alım satım amaçlı olarak işletme bu hisse senedini aldığı için, yani alım satım amaçlı nedir? İşletmenin elinde e, altın olarak belli bir nakit para var ve bunu da hisse senetlerine yatırmak suretiyle işte uygun fiyattan piyasada işlem gördüğünü düşünüyor olabilir. Uygun fiyattan alıp e, ilerleyen e, günlerde yükselme beklentisiyle işte daha yüksek bir fiyattan satma beklentisinin olduğunu söyleyebiliriz. bin adet hisse senedini alım satım amaçlı olduğu için menkul kıymetler on bir, menkul kıymetler grubu içerisinde hisse senetleri hesabına yazıyoruz. Hisse senetleri aktif karakterli bir hesap. İlk çalışması borcuna sol tarafa oluyor. Hisse senetleri on beş bin lira borç çalıştırdık. Sol tarafını çalıştırdık. Banka aracılığıyla genellikle menkul kıymetler alım satıma konu olduğu için bankadaki hesabımızdan, işletmenin bankadaki hesabından da on beş bin lira çıkış yapmış olduk. Bu da aktif karakterli bir hesap olduğuna göre banka çıkışı da alacak tarafına yazmış olduk. Evet, şimdi geldik ikinci örneğimize arkadaşlar. İkinci örneğimize baktığımız zaman burada sekiz T L üzerinden tanesi sekiz T L'den iki bin adet işletmemiz hisse senedi satın alıyor. Yine burada alım satım amaçlı olarak satın alıyor arkadaşlar. Bu satın alma karşılığında da aracıya, ki bunlar da genellikle bankalar, aracı kurumlar oluyor, dört yüz lirada bir komisyon bedeli ödemişiz. Birinci örnekte böyle bir şey yok, söz konusu değildi. Bir komisyon ödeme durumu söz konusu değildi. Gerçek hayatta bu olabilir mi? Elbette ki olabilir. Alıcı ve satıcı arasındaki ilişkiye bağlı olarak. Burada bir komisyon ödemesi var. Örnek ikinin örnek birden farkı bu arkadaşlar. Yine burada hisse senetleri hesabını kullanacağız. Alım satım amaçlı olduğu için sekiz T L'den iki bin adet arkadaşlar on altı bin lira yapıyor.
Burada dört yüz lirada komisyon ödediğimize göre bizim bankadaki hesabımızdan on altı bin dört yüz lira bir çıkış oluyor. Dikkat ederseniz arkadaşlar dört yüz lirayı hisse senetleri hesabına dahil etmedim. Çünkü arkadaşlar menkul kıymetler ki e, hisse senetleri bu grubun içerisine giren bir kalem arkadaşlar. Hisse senetleri, e, tahviller ve bonolar menkul kıymet niteliğinde ise biz bunları alış anında alış bedeli üzerinden ilgili hesaba kaydederiz. Maliyet bedeli üzerinden değil. Alış bedeli işte maliyet, e, ilgili gider alım satıma ilişkin giderleri kapsamıyor. Onları ayrıca ne yapmamız lazım? Bir gider hesabına yazmamız lazım. Hisse senedinin tutarı içerisine dahil etmiyoruz. Dolayısıyla bu uygun bir gider hesabı da hesap planımızda M S U G T'de tek düzen hesap planında arkadaşlar komisyon gideri hesabı olduğundan komisyon giderine dört yüz lira yazdık. Bankamızdan on altı bin dört yüz lira bir çıkış olmuş oldu. Örnek üçe bakıyoruz. Örnek üçte arkadaşlar beş e, Nisan iki bin on beşte on iki T L üzerinden satın aldığı on bin adet hisse senedi var arkadaşlar. Burada e, işletmemiş, e, işletmemiz on beş e, Haziran iki bin on beşte tarihinde on beş lira üzerinden bu hisse senetlerinin bin adedini bin adedini satış konusu yapıyor ve sorumuzda zannediyorum sadece on beş Haziran iki bin on beş tarihli e, işlemin kaydını bize soruyor. Dolayısıyla arkadaşlar burada bakınız on beş liradan sattığımız için bin adedini bizim e, bankamıza yatırılacak tutar ne olacaktır? on beş T L çarpı bin, on beş bin T L üzerinden bankadaki hesabımıza giriş olacaktır. Evet, hisse senetlerinden çıkış arkadaşlar, hisse senedinin bize olan e, birim maliyeti üzerinden, giriş, birim giriş fiyatı üzerinden çıkışını yapmamız lazım. Bunlar da bu hisse senetleri de on iki T L üzerinden muhasebeye konu olduğu için, giriş yaptığı için ne yapacağız? on iki T L çarpı bin adet satış konusu yaptığımızda on iki çarpı bin adet on iki bin liradan da ne yapıyoruz? Bunun çıkışını yapıyoruz. Dolayısıyla ben hisse senetleri bir varlığımdır. on iki bin liradan çıkış yaptım. on beş bin liralık başka bir varlık, nakit niteliğinde bir varlık girişi oldu. Dolayısıyla varlıklarım ne olmuş oldu? üç bin lira artış kaydetmiş oldu. Bu da bir gelir etkisi.
Doğmasına neden olur. üç bin lira gelir yazacağım bunu. Hangi gelir hesabına yazacağım? Menkul kıymet satış karı adındaki gelir hesabına yazacağım. Evet arkadaşlar, dördüncü örneğimize gelmiş olduk. Dördüncü örneğimizde yirmi T L'den satın alınmış olan bin adet hisse senedimiz var. Ve bunun belli bir süre sonra yirmi dört T L'den tamamının satılması söz konusu. Bu örneğimizde aynı zamanda satış anında bir komisyon ödemesi söz konusu. kırk kuruş hisse senedi başına. bin adette bu dört yüz T L'lik bir bedel söz konusu satış anında. Bu bedeli aracıya ödemek durumunda işletme. Evet, çözümümüze baktığımız zaman arkadaşlar, bu komisyon bedeli olmamış olsaydı biz bin adet yirmi dört T L'den sattığımız zaman yirmi dört bin lira bir para girişi olacaktı bankadaki hesabımıza. Ancak bunun dört yüz lirası komisyon gideri olarak aracıya ödendiğinden dolayı bankadaki hesabımıza yirmi üç bin altı yüz lira bir para girişi olmuş demektir. dört yüz lirasını da dikkat ederseniz gider yazdık. dört yüz lira komisyon gideri altı yüz elli üç. Hisse senetlerinden arkadaşlar yirmi T L'ye mal olduğu için birim adedi bin adet yirmi bin üzerinden çıkış yapıyoruz. dört bin adet, dört bin T L arkadaşlar menkul kıymet satış karı adındaki gelir hesabına yazıyoruz. Dikkat ederseniz dört yüz lira gider yazdık. dört bin lira da gelir yazdık menkul kıymet satış karına. Dolayısıyla şu yevmiye kaydının dönem kar zararı üzerindeki etkisi, gelir gider etkisi ne olmuş oldu arkadaşlar? Net olarak üç bin altı yüz gelir olmuş oldu. Dikkat ederseniz burada işte üç bin altı yüz gelir hesabına üç bin altı yüz yazmadık. dört bin lira gelir yazdık menkul kıymet satış karına. dört yüz lira da komisyon giderine dört yüz lira da komisyon gideri olarak gösterdik. Doğru gösterim bu şekilde. Eğer e, gelir tablosunu M S U G T'ye uygun olarak hazırlamamız gerekiyorsa ki gerekiyor. Bu şekilde komisyon giderini ayrı olarak menkul kıymet satış karını da ayrı olarak göstermemiz gerekiyor arkadaşlar. Örnek beşe geldiğimiz zaman örnek beşte on liradan almış olduğumuz beş bin adet hisse senedi var ve bunu da altı Temmuz iki bin on beşte sekiz liradan satıyoruz. Yani alış bedelimiz on lira, satış bedelimiz sekiz lira.
Zararına satmış oluyoruz. O da tabii tam, tamamı değil, beş bin adet almıştık. bin adedini satıyoruz. Gerçek hayatta böyle bir şey olabilir mi? Elbette ki olabilir. Zararına satışta söz konusu olabilir. Evet. Geliyoruz arkadaşlar. sekiz liradan sattığımız için bin adedini komisyon ödemesinden de bahsetmiyor. Dolayısıyla sekiz bin lira bankadaki hesabımıza bir para girişi olacak. Hisse senetleri hesabını alacak çalıştırırken, yani çıkış yaparken temel ilkemiz nedir arkadaşlar? Maliyet bedeli üzerinden. Yani biz kaça mal ettiysek, kaça mal ettik? on liraya mal ettik. Dolayısıyla on liradan bin adet, on lira bin adet, on bin lira üzerinden çıkış yapıyoruz. E, iki bin lira, bu da bir gider etkisinin doğmasına neden olur arkadaşlar. Hisse senedi bir varlıktır, bankalar varlıktır. Banka hesabının sol tarafını çalış, çalıştırmamız. E, muhasebe temel eşitliğinde varlık eşittir borç artı öz kaynak. Şimdi banka ve hisse senetleri burada varlığı temsil eden hesaplardır arkadaşlar. Banka hesabının sol tarafı çalışması varlıkların artması anlamına gelir. E, sonuç itibariyle bu hesapların bakiyesi bilançoda gözüküyor. Bilançoda muhasebe temel eşitliğinin tablolaşmış halidir. Aktif tarafı varlıktır. Pasif tarafı borç artı öz kaynağı temsil eder. Dolayısıyla banka hesabı varlığı temsil ettiğine göre sol tarafın çalışması varlıkların artması anlamına geliyor. sekiz bin lira varlıkları arttırdık banka hesabı kanalıyla. Hisse senetleri on bin lira alacak çalıştırdık. Hisse senedi hesabı aracılığıyla ne yapmış olduk? Varlıkları azaltmış olduk on bin lira. Dolayısıyla banka ve hisse senetlerini birlikte düşündüğümüz zaman varlıklar ne olmuş oldu arkadaşlar? iki bin lira net olarak azalmış oldu. E varlıklar iki bin lira azaldığına göre varlık eşittir borç artı öz kaynak. Varlıklar iki bin lira azaldığına göre borç sabit. Bu mali olayda borcumuzu arttıran ve azaltan bir durum söz konusu değil. O zaman öz kaynağı da ne yapmamız lazım? iki bin lira azaltmamız lazım. Biz muhasebede öz kaynağı nasıl azaltıyoruz? Gider hesapları kullanmak suretiyle azaltıyoruz arkadaşlar. Yani burada bir gider hesabı kullanmamız gerektiğini anladık. İkinci aşamada hangi gider hesabı kullanacağız? İşte menkul kıymet satışından kaynaklı bir gider etkisi var. Ondan dolayı menkul kıymet satış zararı hesabını iki bin lira borç çalıştırdık. Gider hesapları biliyorsunuz, gider doğduğu zaman e, gider hesabının sol tarafı çalışır. Aktif karakterli hesaplar gibi çalışır diyoruz. Bir giderin doğması gider hesabının sol tarafını, yani borç tarafının çalıştırılmasını gerektiriyor. Evet arkadaşlar, altıncı örneğimize gelmiş olduk.
Ee, bu arada da ben üşüdüm. Fakültemiz biraz soğuk olduğu için üzerime ceket aldım. Ee, altıncı örneğimizde arkadaşlar ve yedinci örneğimizde devamında e, değerleme konusunu işlemiş olacağız. E, şu anda bu dersimizde hisse senetleri üzerinde duruyoruz. Hisse senetleri de dersimizin başında ifade ettiğimiz gibi menkul kıymetler grubu içerisindeki hisse senetlerinden bahsediyoruz. E, menkul kıymetler arkadaşlar dönem sonlarında, muhasebe döneminin sonunda ki biz genel muhasebe dersinde muhasebe dönemi sonu olarak otuz bir Aralık tarihlerini, yani takvim yılının sonunu e, dönem sonu olarak kabul ettik ve ediyoruz. E, dönem sonlarında menkul kıymetler hangi bedel üzerinden muhasebede gösterilecek veya gösterilmeye devam edecek veya hangi bedeli dikkate alacağız sorusunun yanıtını vermek üzere arkadaşlar değerleme konusu üzerinde durulur muhasebede. Tekrar edelim, muhasebede menkul kıymetler dönem sonunda hangi bedel ile bedel, değerlenecek sorusu. Buna yönelik birden fazla yöntem var teoride arkadaşlar. Ancak biz genel muhasebe iki dersinde sadece tek bir yöntem üzerinde duruyoruz. Yani tek bir yöntem varmış gibi hareket ediyoruz. Kitabımız da, temel kitabımız da aynı şekilde hareket etmiş. Genel Muhasebe iki, Detay Yayın, Yayıncılık Ahmet Doğan hocamızın kitabında da aynı şekilde tek bir yöntem varmış gibi hareket etmiş. Dönem sonunda menkul kıymetlerin değerlemesinde. Ki biz burada menkul kıymetler olarak kıymet bağlamında hisse senetleri üzerinde duruyoruz. Dönem sonunda hangi bedel üzerinden değerlenecek? Bu yöntem arkadaşlar tek bir yöntem varmış gibi hareket edeceğimizi söyledik. Bu yöntem e, piyasa ve maliyet bedelinden düşük olanıyla değerleme yöntemi. Yani bu yöntem diyor ki örnek altı üzerinden gidecek olursak biz örnek altıda arkadaşlar işte şu tarihte on iki liradan hisse senedi aldık, almışız. İşte kayıt. Hisse senetleri bankalar on iki bin lira olarak kaydettik. Dönem sonuna geldik. otuz bir Aralık itibariyle, otuz bir Aralık iki bin on beş itibariyle hisse senetleri işletmenin elinde. Satma niyeti yok. Bu tarih itibariyle bir satış söz konusu değil örneğimizde.
Piyasa bedeli on dört lira. Yani satmak istemiş olsak on dört lirayı işletme bunu satabilir. Şimdi bu yöntem diyor ki düşük olanıyla piyasa ve maliyet bedelinden düşük. Maliyet bedelinden kasıt, yani işletme bunu kaça almış? Hangi bedel üzerinden e, muhasebeye kayıt yapmış? on iki liradan yapmış. Piyasa bedeli bu tarihte on dört lira. Düşük olanı dikkate al diyor. Düşük olan on iki lira. on ikiye göre hareket et diyor. E zaten biz on ikiye göre on iki bin lira bin adet kaydettik. Dolayısıyla otuz bir Aralık'ta ne yapılmaz? Kayıt yapmamız söz konusu değil bu yöntemde. Şu şekilde de anlatabiliriz. Bu yöntem diyor ki işte dönem sonunda otuz bir Aralık'ta piyasa bedeline bak. Değer düşüklüğü varsa, değer düşüklüğü kime göre, niye göre? E benim aldığım bedele göre, on iki liraya göre bir değer düşüklüğü var mı? Yok, değer artışı var. Bu yöntem diyor ki değer düşüklüğünü dikkate al. Değer artışını dikkate alma diyor. Dolayısıyla değer artışı olduğu için ne yapıyoruz? Dikkate almıyoruz. Yani kayıt yapmıyoruz arkadaşlar. Bu örneğin devamında örnek altıdan devam ediyoruz. beş Şubat iki bin on altı itibariyle bu hisse senetlerinin tümünü on beş liradan satıyoruz. E bu kayıtlarımız da muhasebede kaç üzerinden gözüküyor? on iki lira üzerinden gözüküyor. otuz bir Aralık'ta bir kayıt yapmadık. Dolayısıyla on iki lira üzerinden göstermeye devam ediyoruz. Dönem satış anında beş Şubat iki bin on altıda on beş liraya sattığımıza göre bin adet on beş bin lira bankadaki hesabımıza para girişi oluyor. Hisse senetleri hesabından hangi bedel üzerinden çıkış yapıyoruz? Maliyet kayıtlı bedel üzerinden. Hangi bedel üzerinden kaydetmiştik? on iki lira. on iki, bin adet on iki bin lira üzerinden kaydettik. bin adedi çıkıyor. bin adet çarpı on iki, on iki bin lira üzerinden çıkış yapıyoruz. üç bin lira da gelir etkisi. E, on iki bin liraya aldık. on beş bin liraya sattığımıza göre üç bin lira bir varlık artışımız oluyor. Hisse senetleri varlık, banka varlık. Hisse senedi aldım varlık olarak on iki bin lira giriş oldu. E, satarken on beş bin liralık nakit bir varlık karşılığı satıyorum. Dolayısıyla varlıklarım üç bin lira bir artış göstermiş oluyor. Bu da bir gelir etkisi doğmasına neden olur. Onun için bir gelir hesabı menkul kıymet satış karı adındaki gelir hesabını kullanarak kayıt altına almış olduk. Evet, örnek yediye geldik arkadaşlar. Örnek yedi. Örnek yedide baktığımız zaman on liraya almışız. bin adet on beş Ekim'de. Bunu kayıt altına alalım. Hisse senetleri on liradan bir adedi ne yapıyor? on bin lira yapıyor. on bin lira olarak kayıt altına aldık. Geldik otuz bir Aralık'a. otuz bir Aralık'ta piyasa bedeli sekiz lira. Biz almıştık on liraya. Evet, değer düşüklüğü var mı? Var. Muhasebe ne diyor? Değer düşüklüğü varsa bunu dikkate al diyor. Ne kadar değer düşüklüğü var? Birim olarak on T L adet eksi sekiz T L bölü adet iki liralık bir değer düşüklüğü var adet başı. E bizim elimizde kaç tane hisse senedi var? bin adet var. Dolayısıyla arkadaşlar iki bin T L bir değer düşüklüğü var. Yani ben otuz bir Aralık iki bin on beşte bu hisse senetleri satmış olsam kaça satabilirim? sekiz bin liraya satabilirim. E ben on bin lira üzerinden kayıt altına almıştım. Demek ki bu on bin lirayı kayıtlarda sekiz bin liraya düşürmem lazım. Yani diyorum ki iki bin lira değer düşüklüğü vardır ve bu değer düşüklüğünü kayıt altına almam lazım. Çünkü muhasebe diyor ki piyasa, maliyet ve piyasa bedelinden düşük olanına göre hareket et diyor. Şu anda düşük olanı piyasa bedeli. Dolayısıyla iki, iki lira değer düşüklüğü, iki bin lira değer düşüklüğü kaydı yapacağız. Bu kaydı nasıl yapacağız? Teoride iki tane yöntem var arkadaşlar. Direkt kayıt yöntemi, endirekt kayıt yöntemi. Biz bu dersimizde M S U G T'ye göre hareket ettiğimiz için muhasebe sistemi uygulama genel tekniği bize ne diyor? Diyor ki endirekt kayıt yöntemine göre bu değer düşüklüğü kayıt altına al. Yani karşılık kaydı yap. Evet, karşılık ayırma uygulamasında arkadaşlar e, M S U G T endirekt kayıt yöntemini takip etmemizi istediği için burada e, iki bin lira değer düşüklüğü karşılığı ayırırken iki bin lira gider etkisi, karşılık ayırma uygulamasında M S U G T karşılık gideri hesabı kullanmamızı istediği için karşılık gideri diyerek ne yaptık? E, hisse senedinin tutarını dolaylı yollardan iki bin lira azaltmak suretiyle sekiz bin liraya düşürmek için iki bin lira gider etkisi ortaya çıkmış oldu. Bu azaltmayı da yaparken hisse senetleri hesabı üzerinden değil, menkul kıymet değer düşüklüğü karşılığı hesabı üzerinden bu azaltmayı yapıyoruz. Bu nasıl bir hesap? Aktifi düzenci pasif karakterli bir hesap. Pasif karakterli bir hesap olduğu için ilk çalışması alacak tarafına olur. Ve bu hesabı alacak çalıştırmak hisse senetleri dolaylı yollardan iki bin lira tutarını düşürmek anlamına geliyor. Aktifi düzenleyici pasif karakterli bir hesap. Bu kaydı yaptıktan sonra bilançoda nasıl görünmesini sağ-, sağlamış oluyoruz hisse senetlerinin. Hisse senedi hesabı on bin olarak gözükmeye devam ediyor. Karşılık gideri zaten bir gider hesabı. Öz kaynak e, dönem karını düşürür gider hesabı. Dönem sonunda yapılacak kapanış kayıtlarında Dönem sonucuna, dönem sonucuna yani dönem kar zararına ulaşmamızı sağlıyor. Bilançoda gözükmez karşılık gideri hesabı. Menkul kıymet değer düşüklüğü karşılık bir bilanço hesabı pasif karakterli iki bin lira alacak bakiyesi veriyor. Ve bu da bilançonun aktifinde e, aktifi düzenleyici olduğu için bu alacak bakiyesi bilançonun aktifinde eksi olarak gözüküyor. Ve bizler finansal okuryazar olarak baktığımız zaman hisse senedinin tutarının net sekiz bin lira olduğunu ne yapıyoruz anlıyoruz. on bin lira almış işletme, iki bin lira değer düşüklüğü olmuş. Yani şu anda şu tarih itibariyle piyasa bedeli sekiz bin lira olduğundan dolayı iki bin lira değer düşüklüğü ayırmış işletme diyoruz. Tabi değer düşüklüğü iki bin liralık bir gider etkisinin doğmasına neden oluyor. O gider de dönem karını azaltacak. Evet, yedinci örneğimizin devamında iki Şubat iki bin on altı itibariyle satış yapılmış ama hepsi değil, bin adedin iki yüz adedi satış konusu olmuş. Ee, kaça satılmış? dokuz liraya satılmış. Evet, dokuz liraya satıldığı için iki yüz adedi bin sekiz yüz lira bankadaki hesabımıza para girişi var. Hisse senetleri hesabından arkadaşlar iki lira hangi bedel üzerinden çıkış yapacağız? Bakınız on lira üzerinden kaydetmiştik. E, burada hisse senetleri tutarını azaltmıyoruz. Dolayısıyla on lira üzerinden gözüküyor. on liradan çıkış yapacağız. on lira çarpı iki yüz adet iki bin lira üzerinden hisse senedine çıkış yaptık. E, diğer bir önemli nokta arkadaşlar, menkul kıymet değer düşüklüğü kaydı hesabını da burada işlem görüyor. Niye işlem görüyor? Şundan dolayı işlem görüyor. Bakınız burada bin adet için iki T L üzerinden değer düşüklüğü ayırmıştık. E burada bin adedin iki yüz adedi elimizden çıkıyor. Dolayısıyla iki yüz adedi isabet eden kısmını iptal etmemiz lazım. E bu hesap pasif karakterli olduğu için artışlar sağ tarafına, azalışlar soluna yazılır. Dolayısıyla sol tarafa bakınız iki T L iki yüz adet için kaç liraya? dört yüz liralık bir tutar ortaya çıkıyor. dört yüz lira sol tarafa yazdık. Ve burada iki yüz liralık bir gelir etkisi ortaya çıkıyor. Niye iki yüz liralık gelir etkisi ortaya çıkıyor? otuz bir Aralık'ta yapmış olduğumuz kayıtta bu hisse senedinin muhasebedeki değerini, kayıtta değerini sekiz liraya düşürmüştük. sekiz liradan kayıtta olan bir tuta, e, kalemi, varlığı dokuz liradan satıyoruz. Dolayısıyla arada bir liralık bir artış var. Yani dokuz liradan paraya dönüşmüş. Dolayısıyla bir çarpı iki yüz adet iki yüz lira bir gelir etkisi var. Onu da konusu kalmayan karşılık adındaki gelir hesabına yazıyoruz. Niye konusu kalmayan karşılık hesabına yazdık gelir hesabı olarak? Mesela niye menkul kıymet satış kârı hesabına yazmadık?
M S O G T bize şunu söylüyor. Eğer diyor daha önce gider düşüklüğü, değer düşüklüğünden dolayı bir gider kaydı yaptıysan ve bu kalem, bu hisse senedi, menkul kıymet bu kayıtlı bedelin üzerinde bir bedelle satılıyorsa arkadaşlar, işte bu aradaki tutarı, tabi on liraya kadar olan kısmı ki biz burada dokuz liraya zaten sattığımız için onu aşan bir tutar yok. Aradaki tutarı, yani bir liralık birim başına gelir etkisini M S O G T konusu kalmayan karşılık adındaki gelir hesabına yazıyor. Ondan dolayı arkadaşlar konusu kalmayan karşılık hesabını gelir hesabı olarak burada kullanmış olduk. Evet arkadaşlar, altıncı haftanın birinci dersini bu şekilde bitirmiş olduk. Ee, önümüzdeki derste buluşmak üzere. İyi günler.